Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yayladan herkese günaydın diyorum. Herkese selamlar gönderiyorum buradan. Ee, Ramazanınız mübarek olsun. Yeni uyandık, yeni kalktık da görüyorsunuz gözlerimi yeni açıyorum. Size yaylayı, e, yaylada ne yapıyoruz bir gün boyunca onları anlatmak istiyorum. Saat şu an yedi buçuğa geliyor. Koyun salma vakti geliyor. Kalktık artık yavaşça. Bugün koyuna ben gitmeyeceğim. Bakalım nasıl bir gün olacak. Evden başlayalım, size evi tanıtalım. Paşamız da burada yatıyor. Onu da gösterelim. Hadi bakalım. Paşa nereye gidiyorsun oğlum? Paşa. Nereye? Arkadaşlar, e, dün motorumu da getirdim. Emektar Renault da burada. Yılların eskitemediği araba. Buna bir boya çekmiştik arkadaşlar. Üstüne bir boya yaptık. Yine bir boyanması lazım da. Ne zaman bakalım. Yaylayı görüyorsunuz arkadaşlar. Güneş yeni doğuyor. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Evim burası arkadaşlar. Ee, hemen şundan bahsedeyim. Konya Bozkır ilçesindenim. Sorkun köyü burası. Yaylamızın ismi de Keklicek Yaylası arkadaşlar. Hasan'a uzak mısın diyen olmuş. Hüseyin'i soran olmuş arkadaşlar. Hüseyin'in evi burası. Genç Çoban T V Hüseyin'in evi. Dip dibeyiz yani, aramızda sadece bir yol var. Hasan'ın evi yaklaşık kaç kilometre? üç dört kilometre olması lazım. dört kilometre yaklaşık herhalde. Allah izin verirse onlar da göçtüğü zaman Hasan'la da e, büyük ihtimal birbirimize gider geliriz. Yayladayken genelde gidip geliyoruz. Arkadaşlar ortalık biraz dağınık. Artık yavaş yavaş düzelteceğiz. Yeni göçünce biraz dağınık, yapılacak işler var. Yavaş yavaş halledeceğiz. Şurası benim çardağım arkadaşlar. Akasya ağacı var burada. Yeşerdiği zaman gölgesinde Haziran, Temmuz ayını bulduğunda burada oturuyorum artık. Yani yemek burada yiyorum, çay burada içiyorum genelde. Şurada yine küçük bir balkonumuz var. Ahırımızı göstereyim size, çelkimizi.
Koyunları ayırmıyoruz artık arkadaşlar. Koyunlar hepsi karşıda. Şurada çardak. Hasan abinin orada. Çardağımız orada. Koyun çardağımız. Hepsi orada kalıyor. Burada küçük bir ağırımız var. İneklerimizin. Tavuklar da burada duruyorlar. Kızlarım, yumurtladınız mı? Aferin size be. Aferin kızlarım. <laughs> Kuş sesleri yine cıvıl cıvıl arkadaşlar. Buraya bülbül gelmiyor yalnız. Ee, biz buna kör serçe diyoruz. Başka yerde ne diyorlar bilmiyorum. Yakından çekebilirsem göstereyim. Paşa. Paşa ne haber oğlum? Aferin. Paşa dinlendi artık arkadaşlar. İki gün oldu. Değil mi oğlum? Değil mi paşam? Dinlendin mi sen? Evet arkadaşlar, küçük çardağım burası.
Oğlum oraları çekme lan.
Ne? Arkadaşlar burası da evin içindeki balkonum. Görüyorsunuz. Ocaklığım var burada. Evin içinde çekeyim sonra. Evet arkadaşlar, koyunumuzu saldık. Bugün Mehmet Ali güdecek koyunu. Yanında arkadaşı da var. Yaylayı görüyorsunuz. Şurada camimiz var, sarıncımız var. Ve maşallah yepyeşil arkadaşlar. <laughs> Çiğdem. Şimdi koyunu sürdün mü?
Hayır çocuk ya, babam pek gitmem izin vermiyor.
Sen mi gidiyorsun koyuna?
Paşa yürü koyuna. Hadi oğlum koyuna. Gel bakayım. Hadi koyuna gidiyoruz. Gel.
Annemle bir de koyuna giderken alıştım.
Alıştın mı?
Koyuna giderken alıştım video çekmeye.
Şunu çıkarayım bakayım da. Paşa bensiz gitmeyecek gibi arkadaşlar.
Gel sen nereye?
Gel paşa.
Gel keklik otu kazalım.
Gel buraya. Hadi oğlum koyuna. Gel. Paşa.
Merhaba annem.
Gel. Çiğdem nereye gidiyorsun? Arkadaşlar erken mi diye soranlar olmuş yayla göçü için. Ee, kuzularımız için ahırımız var. İçeride sıcak. Paşa gel. Paşa gel. Gel oğlum. Gel. Aferin. Kuzular için ahırımız var. Merak etmeyin. Koyunlar da maşallah çok güzel doyuyorlar arkadaşlar. Yayla köyden bayağı bir avantajlı. Şöyle otları göstereyim size. Paşa <laughs> iyice alıştın sen de kameraya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Otlar maşallah bayağı yükselmiş. Sadece karın yeni kalktığı yerlerde biraz zayıf ama güneşli yerler çok güzel Allah'ın izniyle. Koyunumuz maşallah doyuyor. Maşallah kızlarıma maşallah. Çobanımızın biri burada bakın. Adamım kolay gelsin. <laughs> Mehmet Ali de önde gidiyor. Melo da burada. Melo. Aferin. Aferin. Aferin oğlum. Melo gel. Ben de özlemişim bayağı arkadaşlar. Bugün babamla evin orada işlerimiz var biraz. Onları halledeceğiz. Mehmet Ali güdecek koyunu. Paçayı getireyim diye geldim ben. İlk günler ya bensiz gitmeyebilir belki. Bensiz alışması lazım. Onun için uğraşıyorum. Yani her gün gitmesi lazım koyuna. Aslanlar burada.
Bakın arkadaşlar, dişi köpek gene en önde. Şurada görünüyor herhalde. Şu arada en önde gidiyor gene. Aferin oğlum. Aferin. Mehmet Ali. Emmim ne haber? Ey yaylalar be. Bağıracağım da bağıramıyorum. Sonra mesaj atıyorlar, kamerada niye bağırıyorsun? Karlı dağlar buradan görünüyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu arkada Sivritepe görünüyor. Biri yorum atmış Geyik Dağı mı diye arkadaşlar. E, Eğrigöl'e gittim. Eğrigöl'ün o tarafı biliyorum. Bizim burası Eğrigöl'e kırk kilometre yaklaşık. Geyik Dağı değil orası. Biz buraya Akdağ diyoruz. Geyik Dağı biraz daha ileride. Eğrigöl şu tarafta. Şu tepenin arkasına bir yere kalıyor. Biraz daha ileride. Şu tepenin biraz daha ilerisinde. Geyik Dağı'nı biliyorum. O Eğrigöl'ün yakınında olduğunu biliyorum da.
Hocam bir internet paylaş be.
Hiç çıkmadım. Paşa. Paşa'yı biraz sevde gitsin ya. Bensiz belki zor gider.
Tamam abi.
Aferin oğlum. Aferin. Evet arkadaşlar, koyundayız yine. Rüzgar var. Hava bayağı sert. Ama ortam şahane. Koyunlarımız da yaylıyor, görüyorsunuz. Yaylayın, yaylanın üstündeyiz arkadaşlar. Şurada bir abimizin arı çadırı var. Görüyorsunuz. Kulübesi var. Fakat daha gelmedi. Şuraya arılarını koyuyor. Henüz gelmedi. Yayla aşağımızda arkadaşlar. Şu boşlukta görüyorsunuz. Yayla gerçekten güzel arkadaşlar. Koyun için. Yaylamız güzel. Hele şu yer kekiklerini koyun çiğnadığı zaman var ya, onların kokusu geliyor ya. Belki bilenler vardır yer kekiğini. Şöyle göstereyim. İleride çiçek açacak arkadaşlar bu. Şöyle bir Kısa kısa şimdi de ileride biraz uzayıp çiçek açacaklar. Koyun bunları çiğnadıkça kokusu hafif hafif rüzgarla burnunuza gelir.
Adam tütüye bak ya.
<laughs> Nasıl?
O mis mis ya. Doğan. Çok güzel tutuyor.
<laughs> Yaşa adamım be.
Vallahi ya. Cidden bak yani güzel bir tütüsü var. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arkadaşın da dört tane koyunu var maşallah.
Evet. <laughs>
Yeni başladı.
Evet. İnşallah arkası gelecek.
Ya bizle beraber işte bizim bizim de bizle beraber önceden geliyordu yaylaya. Yaylanın tadını aldı tabii, kekin kokusunu. Artık koyun tutmayı düşünüyor yavaş yavaş. Dört tane koyunla başlayacak. Şimdilik bizim sürünün içinde beraber güdeceğiz. Yani her zaman değil, arada bir bize yardıma gelecek. Hepsi o. Zaten dört tane gelmese de olur, sıkıntı yok da. Sadece arada yardım edecek bize. Size biraz koyun manzarasını da göstereyim. Soğuk, gerçekten soğuk arkadaşlar. Bakın tipime bakın. Bayağı soğuk. Koyunumuz maşallah yaylıyor arkadaşlar. Ot yeni yeni çıkıyor bazı yerlerde. Bazı yerlerde çok iyi, rüzgara azalan yerlerde. Karşıda bir parça karımız kalmış arkadaşlar. Görüyorsunuz, erimemiş. Az bir şey kalmış. Es. Haydi kızım bakalım. Şu arka boşluğa indireceğim arkadaşlar şimdi koyunu. Orası az rüzgar alır. Biraz daha yeşermiştir orası. Abimizin kulübesi de maşallah güzel. Arıcı abimiz. Şuraya koyuyor arılarını. Gel. Es. Kuzularımız da burada arkadaşlar. Kuzularımız da koyunun içinde. Ayırmadık onları. Sabah ayırıyoruz. Sabah biraz daha serin oluyor da. Şimdi dursalar bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Adamım kuzulara güzel yazı yazmışsın ya. Az önceki bahsettiğim işte bizim Mehmet abinin kuzusu. M D yazmış üstüne kırmızı yazıyla gidiyor ekranın ortasında. İyi boyalamışsın adam.
Evet.
Kaybolur diye mi korktun ya?
Karışmasın diye, kaybolur diye.
<laughs> Evet, karışmasın diye arkadaşlar.
Damga da bastık, D damgası.
Emin abinin koç. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yolumuza. Yine kısa kısa videolarla anan size çekim yapmaya çalışıyorum. Koyunumuz maşallah görüyorsunuz. Arkadaşlar bu, bu tarafta ot da güzel. Biraz az rüzgar alıyor burası. O yüzden bu tarafa getirdim.
Şu an tabi sağlam esiyor da <laughs> biraz ileride kuytu yer var. O tarafa doğru gideceğiz. Görüyorsunuz otlar bayağı iyi. Karanlıkların arasında. Çiçeklerimiz de var burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi artık ağaçları bilinçlendiler, kesmiyorlar. Bazı yerler e, ağaçlanmaya başladı. Allah izin verirse on on beş sene sonra bayağı bir ağaç olacak buralarda. Şu karşıları görüyorsunuz önümüzü. Şu karşı taraflar bayağı ağaçlanmaya başladı arkadaşlar. Yani şimdiki nesil eskiye göre artık biraz daha bilinçli bu konuda. Arkadaşlar belirli bir yükseltiden sonra mesela bin yedi yüz, e, bin yedi yüz bin altı yüzden sonra tabi bölgesine göre değişir. Meşe, ladin ağacı zor yetişmeye başlar. Bizim bu bölgede bin yedi yüzün üstünde. O yüzden burada ardıç, bunlara diken ardıcı deriz. Diğer bir türü daha var. Geyik ardıcı deriz. O türler var. Bu yükseklikte o türler yetişiyor arkadaşlar. Katran ağacı, çam ağacı yetişebiliyor. Yani ağaç, e, ağaç türleri daha azalıyor yükseltiden sonra. O yüzden yetişmesi de daha uzun sürüyor. Daha fazla zaman alıyor yükseltiden dolayı. Maalesef işte atalarımız, eskilerimiz o kadar bilinçli değilmiş. Yeni nesil biraz daha bu konuda bilinçli. Ardıç ağacını tüketmiyorlar. Allah izin verirse gördüğünüz gibi büyümeye başladı. Dediğim gibi ben de ileride projelerim var bu konuda. Ne zaman olur onu tam bilmiyorum. İşim gevşediği zaman başlamayı düşünüyorum. Bununla da ilgili çekimler yapacağım zaten Allah izin verirse. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölgede şu gördüğünüz alan komple gidiyoruz arkadaşlar. Şu tepeleri, şu tarafları, bu yeşillik yerleri hep koyun gidiyoruz. Ee, yeni yeni ağaçlar yetişiyor dedik. Bakın karşılar maşallah arkadaşlar. Şu tepede bayağı bir fidan var. Allah'ın izniyle onlar toparlandığı zaman gerçekten çok güzel olacak. Şöyle şöyle fidanlar var arkadaşlar. Şu karşıyı görüyorsunuz. Karşı şuralarda büyük ağaçlar var. Maşallah buralar bayağı toparlanıyor. Allah izin verirse ileride orman olacak inşallah. Gelecek nesile güzel bir ortam. Görüntü açısından da öyle. Onu boş verin. Oksijen açısından güzel yaşanabilir bir yer bırakacağız inşallah.
Karşıda parça parça karlar da var. Koyun bayağı doydu arkadaşlar. Koyun saat kaça geliyor? ikiye geliyor. Koyun ya yatıyor, yaylıyor. Köydeki gibi değil. Köyde rampa çıkıyordu, yoruluyordu. Burada öyle değil. Burada bir yandan yaylıyor, bir yandan yatıyor kendi halinde. Maşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, koyunumuz sulanıyor çeşmeden. Es. Es. Bu da hatıldan sulanmıyor arkadaşlar. Direkt musluktan içiyor. <laughs> Fazla su içen yok. Hava serin olunca. Ki yaylada her yerde su var arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor o yüzden. Her yerden su içebiliyorlar. Aslanım. Aferin oğlum. Arkadaşlar, koyuna en iyi bakan köpek bu. Zayıf dediğimiz köpek. Diğer köpekle bir boğuşmuşlar ama herhalde artık boğuşmazlar. Koyuna en iyi bakan bu. Gel! Nereye giden? Hey! Hey! Gel! Yoldan gitmesinler arkadaşlar. Şimdi şu tarafa yönlendireceğim koyunu. Yavaşça şu tepeye doğru çıkacağız. Seyredin bakalım. Gel! Nereye giden? Gel! Yoldan giderlerse alırlar başını, giderler arkadaşlar. Yes! Yey! Nereye giden? Kafa! Maşallah kuyruklu koçumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece boynuzsuz. Bir boynuz olaymış. Bu da sakız koçumuz. O biraz zayıf. Bu yeni yetişiyor. Evet. Gel. Nereye giden? Yey. Gel. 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 Hey. Gel. Hey. Yoldan bir çekelim be. Evet arkadaşlar, karşılıklı yamanacaklar şimdi. Allah izin verirse şu tarafa çıkacağız.
Arkadaşlar hafif yağmur çisemeye başladı. Havada soğuk. Koyunumuzu maşallah dağıttım. Oturuyorum artık. Görüyorsunuz. Komple bu yamaca öbür yamaca dağıldı. Maşallah maşallah. Güzel yaylıyorlar. Yıldız gibi dağıldı arkadaşlar tabiri caizse. Eski çobanlar öyle der. Yıldız gibi dağınık olması lazım der. Birinin kafası diğer tarafa, birininki diğer tarafa. Yani hiçbirinin kafası aynı yöne bakmayacak şekilde olması lazım. Aynı yöne bakarsa hızlı giderler. Dağılırlarsa bu şekilde. Arada yazıyorlar koyunlar hızlı gidiyor diye. Yerine göre arkadaşlar bazen ustalarımız var tabii eyvallah. Yamaç olunca yerine göre hızlı gidebiliyorlar. Şimdi burada bayağı bir oyalanacaklar. Allah izin verirse ben de oturdum. Bekliyorum artık. Şu yukarıda çeşme var şu Selvi'nin orada. Oraya giderse orayı da çekeceğim. Buradan yavaşça oraya doğru gitmesi lazım koyunun. Tepede de bir ardıç var. Dibinde çok otururduk çocukken. Arkadaşlar videoyu burada noktalamak istiyorum. Size manzarayı da gösterip. Şu an yağmur yağıyor. Koyunla bayağı bir uğraştık. Koyunların bir parça bir parçası dışarıda kalıyordu. Oranın üstüne çadır çektik. Bayağı bir uğraştık. İnek de geliyor arkada. Maşallah onların keyfi de yerinde. Biraz da manzarayı izleteyim size. Yağmur sesi. Evet arkadaşlar yağmur yağıyor. Maşallah. Yayla yağdıkça güzelleşir arkadaşlar. Yağdıkça daha güzel bir hale alır. Şuradan izleyelim biraz. İkizlerim de orada bakın. Keyifleri yerinde. Pücük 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 pücük. Pücük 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 pücük. Kızım. Pücük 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 pücük. Keyifleri yerinde arkadaşlar ikizlerin. Maşallah. Kara kızımız da burada. Arkadaşlar maşallah güzel yağıyor. Allah izin verirse yayla artık yağdıkça güzelleşir. Bu hafta komple yağışlı herhalde. Biraz zorlu geçecek gibi ama bakalım.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim akşam inşallah yağmur devam ederse yağmur tıngırtısıyla çay içmek. İftardan sonra Allah nasip ederse, görüyorsunuz şu tıngırtı sesini duyuyorsunuz değil mi? İşte bu sesle çay içmek istiyorum inşallah yağmur devam ederse arkadaşlar. Sizlere veda edeyim artık. Herkese hayırlı iftarlar. Tabi sonra izleyeceksiniz videoyu. Tuttuğunuz oruçları Rabbim kabul eylesin. Ettiğiniz duaları kabul eylesin bu mübarek günlerde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.